Serdar hoş geldin.
Eyvallah, sağ olasın.
Sen
İyiyim, sen nasılsın?
nereden geliyorsun?
Rize'den geliyorum.
Neresinden?
Salak adam.
Hanife için çıktın geldin.
Aynen.
yirmi dört yaşındaymışsın.
Aynen.
Çok güzel peki. Sözü ben Hanife'ye bırakayım.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Nasılsınız?
Bomba gibiyim, sen?
Ben de iyiyim çok şükür.
Allah daha iyi etsin.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Domuz gibiyim.
Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Ben köyde yerliciyim.
Anladım. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, köye yaşıyorum. On ton çayımız var. On ton da yarlık ediyorum. İki tane sığırım var. Bir tane de tosunum var.
Neden ben?
Gözlerinin hahallarına bayıldım.
Teşekkür ederim.
Gözlerinden. Gözlerinden çok etkilendim dedi.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, sizin için ben bir şarkı olsaydım hangi şarkı olurdum?
Ee, İsmail Turut'tan, Hızır Acil'den ee, ya da Recep'imden bir şarkı olurdu herhalde.
Ama hangi şarkı?
Dursun Dereli'den Ana Bana Kaybol.
Ne dedi?
Bul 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 ana bana karı bul. Bul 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 ana bana karı bul.